Arkada bekle.
Saygısızlık yapmayın.
Neyin saygısız dostum, sen bize ders verebileceğini mi sanıyorsun?
Si, ikinci kez baryonun önünden geçmeyin. İlk ve son. Si?
Sen bir tükür.
Dostum.
J J lanet olsun.
Lanet olsun.
Orale.
Beni dinle. J J.
Dostum hadi düzelt de gel.
Dostum saat saat kurallarını kimse kimseye anlatmasın ha.
Si.
Yoluna bak.
Biliyor olmanız lazım he.
E, dostum burada kimse kimseye bir şeyler öğretmesin ha.
Şekilde.
Fazla konuşma civciv.
Anlarsın ya.
Anlamadım.
Beyler azıcık kenara gelin.
Hey hey.
Şu çekilse mi ya?
Biraz.
Çekilelim de azıcık şu orospu çocuğu geçsin.
Flankler hazır olsun Ese.
Evet, bir daha duyalım.
Ee, bize kurallardan bahsedeceksen, sen birinin malına zarar verirsen o da gelir senin taşaklarını ezer, anladın mı dostum?
Si, sen ezebilecek benim taşakları.
Ya istersem ezerim dostum, ne var ki bunda? İnsan değil misin?
Denemen lazım önce.
Denediğimiz zaman görürsünüz adam.
Denemek istiyor musun?
Dostum karşımızda konuşurken elinde onun olması çok hoş değil, anlarsın ya.
Dostum eğer-
Si, ona ben karar veririm.
Konuşmaya mı geldin, gövde gösterisi yapmaya mı?
Dostum burada hiçbir şeye karar veremezsin, anlarsın ya.
Si, öyle düşünüyorum.
Olay bu kadar basit. Tavrınızı düzgün takının yoksa olay çıkar, anladın mı? Biz kimseyle şu anda bir olay yaşamak istemiyoruz ama eğer bir olay isterseniz hiçbir şekilde de korkmayız, anlarsın ya.
Si, korkacak adam istemem karşımda.
E, dostum.
Baryonun önünden ikinci kez geçmeyin.
Dostum görürüz o zaman.
Si.
Yaşanır görülür.
Geçersen göreceksin.
E, görürüz adamı.
Çok iyi göreceksin.
Görürüz adamım. Adamım.
<laughs> Aynen öyle dostum.
Si, geçmeyi düşünüyor ikinci kez.
Devam edebilirsiniz.
Dostum eğer bir tavuk işimiz olursa kümesin önünden geçeriz.
Fazla konuştun civciv.
Sıkıntı yok.
Aynen öyle dostum ha.
<laughs> Eğer bir daha bizim malımıza zarar vermeye çalışırsanız ortalık karışır, anladın mı?
Bu kadar basit.
Hangi maldan bahsediyor ha puto?
Dostum bizim bisikletlerimize kasıtlı olarak çarptınız. Eğer bir daha böyle bir şey olursa sıkıntı çıkar, anladın mı? Bu sefer anlayışla karşılıyoruz.
O benim ölü abimden kaldı adamım, anladın mı? Bir daha sakın ona sürteyim deme.
Öyle abinin yanına fazla gitmek istiyorsun Ese.
Bilmem, belki yakın bir arkadaş olmak istersin ha.
Dostum biz...
Si, sen mi yapacak arkadaş bizi?
O, dostum o ölü abisinin yanına giderse oradaki hizmetçi de sen olursun, anlarsın ya. Seni hurimiz yaparız.
Southside'da kurallar yeniden yazılıyor dostum.
Ona sen mi karar vereceksin? Tek başına.
Sen mi karar veriyorsun?
Sen mi karar veriyorsun adamım ha?
Si, gerekirse biz vereceğiz.
E,
Ha, ver
Rancho Mahallesi
gerekirse biz de vereceğiz.
bakalım o zaman.
he?
Hadi ver o zaman kararını.
Southside Vagos puto.
Hadi kararını ver, uygulayalım. Hadi bakalım adamım, görelim.
Bölgemizde dolaşmayın.
Uyarımı bir daha tekrarlıyorum. Baryonun önünden geçmeyin. Değil.
Dostum ona biz karar veririz, anladın mı? Sen o bisiklete zarar verdiğini özrünü dilersen biz de size respekt çakarız. Ama sen bu saygısızlıklara devam edersen çok kötü şeyler olur, anlarsın ya. Herkes yerini bilmeli.
Si, herkes yerini bilmeli.
E sen fazla konuşma Sarıcığım.
Saygı gösteren saygı görür dostum.
Civcivler konuşabiliyor muydu ha?
Anladın mı?
Ne yapacaksak yapalım ya da gidelim.
Papatyalardan
O civcivin sana ne yapacağını tahmin bile edemezsin.
Dostum sen sen tahmin edemezsin.
Dene ve göster.
Siz nerede takılıyor he Vato?
Nerede takıldığımızın ne önemi var adam?
Nereye istersek orada adamım.
Görürsün dostum.
Nereye istersen orada.
Rancho'ya fazla yaklaşmayın he.
Rancho nere?
Lanet olsun, rancho da ne kümesinizin adamı.
Dostum rancho sanırım taco gibi bir şey ya. Yeniliyor mu?
Yemek adı değil mi, lanet olsun.
Şortumun altında güvende, merak etme.
Zamanı gelirse sizin sikileceğiniz yer rancho.
Dostum siz sadece tavuk sikersin.
Sen tehlikeli bir adamsın ha.
Hemen kendine gel he.
Ey dostum, ben bu çocuğu sevdim. Espri anlayışı çok iyi.
Adamım İsmin ne senin?
Öğrenirsin.
Ee, arkanıza geçmeseniz izin var mı?
Dostum soruları cevaplamayacaksınız. Siktir olun gidin he.
Kuş yemi mi getirseydik ha?
Sikilenlerden biri sensin demek ki orada. Dediğimiz gibi olay basit.
Böyle mi olmasını istiyorsunuz?
Saygınızı koruyun yoksa saygısızlık görürsünüz.
Çünkü saygısızlığı sen yaptın.
Saygı gösteren saygı görür adam.
E, kimse sana saygısızlık yapmadı adam. İstediğim yerde gezer dolaşırım. Sana mı soracağım? Ben senin mahallene mi girdim? Ha?
Saygıya saygı adamın.
Saygı, saygı dostum, saygı, saygı.
dostum, Sen oradan geçen her arabaya zarar mı veriyorsun adamım?
saygı.
İstediğim yerden geçerim. Buna sen karar veremezsin ha. Senin mahallene girerim.
Arkaya
Orada içeride takılırsam istediğini diyebilirsin ama orası ana yol, devletin yolu adamım. Oradan polis de geçer, normal polis de geçer.
Fazla yaklaşmayın.
Ne oldu?
Buna karar veremezsin, anlarsın ya.
Yeni basalım.
Ey, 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 adamım, adamım, sakin ol, sakin ol.
Bir dahaki sefere mahallenizin uyarı levhası koyun dostum.
Adamım he.
Civcivi fazla zarar vermek istemiyoruz bu sarı civcivi, anlarsın.
Si, si, si.
Mesafenizi koruyun.
Ee, dostum siz mesafenizi koruyun.
Arkadaşlarına söyle uzaklaşsınlar o zaman.
için önce özür dileyin adamım ha.
Dostum bu yaptığınız saygısızlığın büyük cezası
Şimdi.
Adamın bisikletlere çarptı.
normal.
Hijos de puta.
Ananı sikeyim ya.
Lanet olsun.
Yat aşağı lanet olası pislik. Yat aşağı.
Dostum, dostum bu sarı civcivler kendilerini ne sanıyor sizi?
Sikim kümesinize dönün lanet olası civcivler. Kümesinize dönün he. Kümesinize
Lanet olsun.
Lanet civcivlere.
Biraz büyüyüp tavuk olun
Şimdi civcivleri başını gösterelim ha.
Duydunuz mu?
Lanet olsun.
Dostum aç şu şarkıyı da şunlara bir gücümüzü gösterelim. Sikik civcivler
Şarkıyı gönder adamıma şarkıyı.
Siktiğimin civcivleri.
Sarı civciv.
Bundan sonra bizi hatırlayın olur mu adamım ha?
Olur da bir gün büyüyüp tavuk olursanız gelin etinizi yeriz lanet olası pislikler.
Hadi gidelim, bu civcivlere dersini verdik dostum.
Ee, yavaş dostum, acıyor ha.
Sizi sikik şerefsizler. Bir daha benim malıma zarar verirsen senin o amına sokayım o bisikleti, duydun mu kahpe? Hadi gidelim.
Hadi dostuma. Ya punk yazmış motherfucker. Bu T-Dog'un tadına son bakışınız olmayacak sizi sikikler.
Çeko.
Sikeyim ya.
Tuko'ya bak Tuko.
İyi misiniz?
Tuko.
Ko.
Tuko.
Burada ne oldu? Geçmiş olsun. Beni duyan var mı? Oo.
Si si.
Olay yerine acil tıbbi destek istiyorum. Çok sayıda ağır yaralı hasta var. Çok acil. Ee, yaklaşık üç ambulansa daha ihtiyacım var.
Tamamdır hanımefendi. Kontrol altında, merak etmeyin. Beyefendi, gördüğünüz ağır kanamaların üstüne lütfen sıkıca bastırın.
İyiyim, iyiyim. Ah.
Tamam, kendinizi zorlamayın.
Raimundo.
Yeşil triyaj. Beyefendi, beni duyuyor musunuz?
Çeko, iyi misin?
İyi misin sen?
Çeko.
Biraz uzak.
Arkadaşlarımın bıçaklarına kadar uzak durabilirim.
Arkadaşlarından uzak durabilirsin.